Son dakika. AKP'li Mahir Ünal, Grup Başkan Vekilliği görevinden istifa etti. Son dakika gelişmesi. Cumhuriyet, bizim lügatimizi, alfabemizi, dilimizi hasılı bütün düşünme setlerimizi yok etmiştir, sözleriyle Cumhuriyet'i hedef alan Mahir Ünal, sosyal medya hesabında paylaştığı mesajla AKP Grup Başkan Vekilliği görevinden istifa ettiğini duyurdu. AKP Grup Başkan Vekili Mahir Ünal'ın, Cumhuriyet, bizim lügatimizi, alfabemizi, dilimizi hasılı bütün düşünme setlerimizi yok etmiştir, sözleriyle Cumhuriyet'i hedef almış ve tepkilere neden olmuştu. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, partisinin grup toplantısında Ünal'ın açıklamalarına tepki göstermiş ve Cumhuriyet'in Türk kültürüne, Türk diline, düşünme setlerimize zarar verdiğini iddia edenler talihsiz, tarifsiz ve temelsiz yanlışın pençesindedirler, diye konuşmuştu. Bahçeli tepki gösterdi, Ünal affını talep etti. AKP Grup Başkan Vekili Mahir Ünal, bugün itibarıyla Grup Başkan Vekilliği görevimden affımı talep ettim, açıklaması yaptı. Ünal Twitter'dan paylaştığı mesajda, Genel Başkanımız ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a bugüne kadar şahsıma duyduğu güven ve verdiği sorumluluklar için müteşekkirim. Kamuoyunun bilgisine saygılarımla sunarım, dedi. Yerine gelen isim belli oldu. Mahir Ünal'ın talebinin kabulünün ardından AKP Grup Başkan Vekilliğine Özlem Zengin görevlendirildi. Ünal'a tepkiler yağmıştı. MHP lideri Devlet Bahçeli, Cumhuriyet'in Türk kültürüne, Türk diline, düşünme setlerimize zarar verdiğini iddia edenler talihsiz, tarifsiz ve temelsiz bir yanlışın pençesindedir. Ön yargıların hükmüyle, ideolojik katılıklarla Cumhuriyet'in anlaşılması ve anlatılması mümkün değildir. Bugünkü Türkçemizle düşünce oluşturamayacağımızı söylemek gerçekleri çarpıtmaktır, nesnel gelişmelere aykırıdır, dilimizi karalamaktır, nihayetinde özgüven eksikliğidir, demişti. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'den ise Ünal'a, yuh olsun, yazıklar olsun, diye seslenerek, Türkçe'de düşünemiyor musun? O senin, kapasite problemin, diye yüklenmişti. Bu anlayış Sadat kafasının anlayışıdır. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'ndan da, halkın ne konuştuğunu dahi bilmiyorlar. Ya sen hiç Karacaoğlan'ı dinlemedin mi kardeşim? Bu insanlar tertemiz Türkçeyle ne yazdılarsa bugün biliyoruz ya. Sen Yunus'u bile bilmiyorsun. Bugün parantez açalı Bahçeli buna sözde çok kızmış. Ne olacak, koşa koşa gidecek yine kucaklayacak. Bu anlayış ne anlayışıdır biliyor musunuz? Bu anlayış Sadat kafasının anlayışıdır. TC devletini kaldıracağız, Asrika diye bir devlet kuracağız, başkenti İstanbul olacak, dili de Arapça olacak tepkisi gelmişti. Cahit Özkan da aynı yoldan geçmişti. AKP Grup Başkan Vekili Cahit Özkan da geçtiğimiz Mayıs ayında 15 Temmuz'un finansörü olarak gösterilen Birleşik Arap Emirlikleri ile ilgili, baktı ki Türkiye'ye diz çöktüremiyor, teslim oldu, demişti. Özkan'ın, Türkiye ile BAE arasındaki ilişkilerin düzeltilmeye başladığı dönemde yapılan bu yorumu kendisine pahalıya mal olmuştu. Özkan bu açıklamaları nedeniyle görevden alınmıştı.